Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım. Al sarı yanağım var, beni yersen kan yapar. Çalılıkta, ormanlarda, bahçelerde, çayırlarda. Yetişirim çeşit çeşit. Satılırım pazarlarda.
Armutu unutmayın. Onu baştan sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballı su.
Çilek, çalılıklarda, ormanlarda, bahçelerde, çayırlarda. Yetişirim çit çit, satılırım pazarlarda.
Diyarbakır'da karpuzlar, şenlendi bak bostanlar. Tatlı karpuz olmasa çekilir mi sıcaklar?
İzmir'in üzümleri, coşturur yiyenleri, size enerji verir. Hem kuru hem sade yenir.
Armut, armudu unutmayın. Onu da başta sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballı su.
Ülkemin dayanır ayasına, renk renk görünür dalında. Kirazdır en sevdiğim yemiş. Bayramdır bana ve arkadaşlarıma.
Ülkemin ayazına, renk renk görünür dalında. Kirazdır en sevdiğim yemiş. Bayramdır bu meyveler bana ve arkadaşlarıma.
İzmir'in üzümleri coşturur yiyenlere. Size enerji verir, hem kuru hem taze yenir.
Diyarbakır'da karpuzlar şenlendi bak karpuzlar. Tatlı karpuz olmasa çekilir mi sıcaklar?
Elma Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım. Al sana yanağım var, beni yersen kan yapar. Fındık Giresun zengin olsun. Cebimiz fındık dolsun. Kırılır çıtır çıtır, hem besler hem ısıtır.